Deniz Uğur, Reha Muhtar'ın ses kaydını yayınladı. Deniz Uğur'un Instagram hesabından ses kaydı paylaştı. Kayda göre, Reha Muhtar'ın on üç yaşındaki kızına bağırdığı öne sürüldü. Eski televizyoncu Reha Muhtar'ın, on üç yaşındaki çocuğuna şiddet uyguladığı öne sürüldü. Deniz Uğur, sosyal medya hesabından bir ses kaydı paylaştı. Uğur'un Instagram hesabından paylaştığı ses kaydında, iddiaya göre Reha Muhtar ile kızı Mina Deniz arasında tartışma yaşandığı duyuluyor. Ses kaydında Reha Muhtar'ın kızı Mina Deniz'e, beş dakika ulan. Allah'ın belası kadın, bak şimdi kırarım bilgisayarını senin, şeklinde bağrışmalar yaşandığı duyuluyor. Kaydı sosyal medya hesabından paylaşan Deniz Uğur, elim ayağım titriyor şu an. Dünyanın en iyi babası, öyle mi? Peki, herkes duysun öyleyse. Ağlayan, çığlık atan, acı çeken benim kızımın sesi. Diğer sesi de çok iyi tanırsınız. Allah'ın laneti karanlığa hizmet edenlerin üzerine olsun. Allah cezanızı versin, ifadelerini kullandı.